Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 3 kişilik bir oyun oynuyorum.
4 kişi değil miydi?
3-4 kişilik, 5 kişiliği de var mıdır?
Arkadaşlar bu Ayı Yogi'yi yenemezsiniz. Bu çok güçlü bir adamdır.
Dayım tek başına, biz ikimiziz. Ama Aa, hayır hayır.
Futbol oyunu. <laughs> Gol yiyeceğiz.
Ben burada dönerim.
Oğlum benim adam nasıl top gibi varlıyor? Nasıl olacak bu?
<laughs> Abicim kaleye girecek.
Ya.
Kurtar. Oh kurtardık. Sakallı Arfem'le arkadaşlar.
Abi ben buradayım defans.
<laughs> Lan
Yebi.
daha sonra izleye bas.
Hayır hayır.
Git topa. Kendi kaleme gol atacağım.
Kendi kalene gol atsan iyi edersin.
<laughs> Tamam.
Arkadaş kendi kalesine sektiriyor topu.
Hayır.
Biriniz kaleci olun bari kalede.
Abi ben kaleciliyim.
Arkadaş kendi kalesine gol atmak için hazırlanıyor.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Abi sen ne yapıyorsun? Kalenin içine girilmez lan, çık lan.
Adam birbirleriyle uğraşıyorlar. Evet benim yenmem için çok çabaladılar.
Dayı top bizden büyük, nasıl oynayalım?
Oğlum bana çok küçük geliyordu. <laughs>
<laughs> Top bizden büyük, dev adam.
Fark etmeden size de çarpıyorum. <laughs>
İki oldu.
Lan!
Gol. Ben attım.
Oğlum bu ne ya?
Arkadaşlar şans.
Resmen cüce şansı ya.
Lan!
Ben şimdi Ayı Yogi gibi dalacağım oraya. Evet. Kaleyi benim için açın. Evet doğru yapıyorsunuz.
<laughs>
Şöyle. Oğlum birbirinizle uğraşmaktan top oynuyoruz.
Köpek.
<laughs> Anlaşmazlık çıktı.
Kazandı arkadaşlar ya.
Kazandım.
3'e 1 puan.
Oğlum.
Bir gol attıkları için aldı. Birer puan verecek.
Ya vallahi ben gol attım onu da Arfem'le. Sen bir şey yaramadın.
Ya ikimize de gol gel. Yo biz.
Ana dur dur oyun başladı.
Aha.
Kediyim ben.
Angry Bird oyunu.
Kahverengi kediyim.
Angry Cats oyunu bu arkadaşlar.
Ana kafamı vurdum.
Kafanı neden vuruyorsun?
Angry Bird diyorum ben.
Hey.
<laughs> Kafanı sen de vurdun.
Ya Enes dayım kazanıyor ya her şeyi.
Vay be.
İkinci oldum. Bana da bir puan gelecek. Ama dayı ben ikinci olacağım.
Yahu tableti kaldırma, şöyle oyna.
Evet en üstte olduğumuz oyun başladı.
Hadi bakalım. Aa, vurdum.
Vurdu çocuk. Ben de vurdum.
Ben de vurdum. <laughs> Herkese birer puan.
Herkese bir puan.
Ben de sıra.
Vur dayıcım.
Oh evet.
Aa!
No no.
Vurdum. Yes.
Vurdu. Evet bıçak oyununda seri olup dikkatli de olmak gerekiyor.
Attım.
Oğlum yer kalmadı lan. <laughs> Her yeri sömürdü güzel.
<laughs> Ya.
Evet. Hı. Bas gitsin hadi.
At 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 at.
Tak. Küt.
Ya.
Ona vuramadım.
Abi.
Aha kurtuldum.
Oh, ben de kurtuldum.
Herkes aldı puan.
Abi.
Hangi yükseğe basan kazanıyor.
Hadi be.
77 ya.
Ben
Ben vuramadım. Aynen.
77.
3'te kaldım ben. Kazanan Ahmet Sait oldu.
4 aldım.
3.
2.
Buradan 3 puan aldık yine ya. Ekmeğimiz çıktı yani. Evet.
8.
8.
Ya ben bu en kötü.
4 puan oldu Afemre. Aferin kayı son numara.
4, 5, 8. İkisi yarışıyor resmen. Aa, yeni oyuna bak. O ayrı, orada siz ortak yaptı şu anda.
Ahmet Sait ne yapıyorsun? Lan!
Evet. Çok basınca kilitleniyor.
Ahmet Sait full.
Çok basmayacaksınız. Arda arda da.
Geldiği an basacağız.
Aynen. Motora bağlarsanız o gider.
Ahmet Sait vur.
Oğlum bu oyun yeni gelmiş lan. Güzelmiş bu.
Sen seviyordun dayı.
Oo.
Lan! Lan!
Buna da gelmiş. Aynen.
Yeah.
Hayır.
Dayı sarı sarı.
Sana atacak.
Sarı değil, kırmızı benim. <laughs> Sen kendine bak.
Orta.
Abi ama bizi ortadan attı. Bizi nasıl kurtarır?
Ortadan atınca kurtulalım.
Ortaya denk geliyor. Bak fırlatacak topu.
Ama sen sana denk geldi.
Hop hop. Bak şimdi top bana verecek. Bak şimdi. Ortaya gelince bana atma izni veriyor. Bak şimdi. Orta. <laughs> Orta gelince ben <laughs> değişik bir oyunmuş ya.
Ama ben gol yiyoruz.
Güzel.
Bu oynanmıyor ki. Adilsizlik. Nasıl oynanıyor?
Abi dayım bir sürü puan aldı.
Vallahi ben de anlayamadım.
Adilsiz.
<laughs> Oo, Counter Terörist. Vay. La oğlum beni vurma lan. Oğlum bir sürü yer var ya alacak, benim mi uğraşıyorum? Evet arkadaşlar, adamın birisi benim alanıma girdi. Haydut. Aa, haydutu dövdüm arkadaşlar, kırdım.
Hayır.
Adam resmen savaşmaya gelmiş. Alan toplayacak.
Ya donma.
Bana saldırıyor.
<laughs>
Oğlum alanını toplasana ya, ben de ne uğraşıyorum?
Gel bakayım gel.
Adam biz yattık şu an, hiçbir şey yapamıyoruz. Oğlum benim alanlarımı sömürmekten utanmıyor musun?
Hadi bakayım.
Arkadaşlar ben de ortaya alanı sömürmeye geldim.
Hadi bakayım.
O ne lan? Hayır.
Lan. Hayır o.
Oğlum birbirimize çatışmaktan duramıyoruz ya. Evet arkadaşlar. Sinsilik yapıp diğer alanları çöktüm ama berabere bitti.
Ama eşit.
Winner dedi ikimize ama sekten.
2 puan verdi bana.
Sana acaba 3 mü verdi?
Sana 0.
Ya.
Bana da 2 puan verir.
2.
8. Abicim ya.
Bu counter oyununa biraz takılıyorum ama yine de kazandım. Yes!
Ya sonuncu.
Birinciyim.
Yahu ya.
İkinci de Ahmet Sait oldu.
Şu.
Bir turnuva daha yaparız.
Güzel turnuvaydı ya. Karışık oyunlar gelmiş.
Zaten ben karışık.
Restart atalım tekrar. O.
Hamza videoda olduğunu unutmadın değil mi?
Reklam. Evet, şuna basalım.
Rastgele.
Kupaya bas. 3'e bas. Üstünde şeyine bas.
Random map. Random oyun arkadaşlar. Aa, bilardo falan da var bunun içinde.
Evet ne?
Oo, süper.
Yandık.
Süper. Evet arkadaşlar. Aa, bu zor zaten.
Evet. Hadi geldik vurayım sana kuşu.
Ahmet Said attı.
Vurdum.
Evet şimdi ben de arkadaşlar. Ben şimdi gol atacağım. Şunu adına gol atacağım şimdi.
Buradan geçti. <laughs> Buradan geçti. Hadi bakayım. Aa, ay.
Vurdum yine.
Yine kaçırdım.
Lan bu çocuk ne şanslı.
Şunu ayarlaması biraz şey ya, ağır geliyor.
Hadi yukarıdan gel.
Ağırdan atıyor şu. Oha evet.
Ne vurdum?
Kaçırdım.
1-1-2 oldu. Yine de her attığımız yem için bize şey veriyor. Puan veriyor bir şey.
Evet. Şuracağım.
Ya.
Herkes 2 oldu.
Son.
Final round.
Final.
Bakalım kim kazanacak.
Ben de böyle yapacağım bundan sonra.
Ya.
Evet.
Ya.
Birinciyim arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ya.
<laughs>
Erken bas.
Ama herkese puan veriyor burada herhalde.
Geç bastım ya.
Bak 2.
Neyse. 2-2.
Vay, bir farkla lider oldum. Evet. Oo, bu oyun nasıl bir şey şimdi çözemeyeceğiz. Sırayla oynatıyor bilardo. Aa, bana sıra geldi arkadaşlar. Bana vermesi zor oldu çünkü ben oğlum ben ne yapacağım? Kendime gol atmamışım ya. Bu ne şimdi? Şuraya şimdi sallayınca ne olacak? Ha, bunları atmaya çalışacağız. Bunları şeylere, deliklere sokacağım. Bilardo.
İkinci kim?
Herkesin 3 taşı var.
Benim.
İkinci mavi doğru.
3 topu var. Oğlum ben topların yerini değiştirmiş oldum. Aha. Bu oyun zevkli ha.
Dur lan.
Bilardo.
Aremeciğim.
Bilardo'nun değişik bir tarzı ha. Bilardo gibi bir şey.
Hadi ya. Biraz daha.
Hah.
Heh.
Aa, diğer dur, atan bir daha devam ediyor galiba.
Yeah! Şuraya girdi.
Öyle o şey var mı bilmiyorum, bakayım.
Hadi hadi.
Aynen devam ediyor atan.
Ya yahu ama bana.
Şey, deliğe sokan bir daha atma hakkı kazanıyor. Bakayım.
Hadi.
Oğlum sallasan sanki tutacak gibi her yerde bir şey var.
Ya, hadi be ya.
<laughs> Tamam.
Şimdi sana sıra geldi Ahmet Said.
Bak alanı değiştirme.
Senin taşlar başka yerlere geldi. Çünkü renkli taşlar. Ha. Şunu atla, o daha kolay. Onu zor vurursun. Karşıdakini daha kolay vurursun.
İki tane vurma ihtimalim de var ama.
O kadar şu tarafa kaç.
Oyuna çıktı.
<laughs>
Oyundan çıktı. O kadar güzel vurdu ki topu. O tarafa kaçtı o.
Ay.
Ama bir daha atma hakkı verecek, attı.
Atacak. Onu da atacak. Ama sen ilkten kazandı ya.
Bu değil. Tesadüfen toplar gidiyor zaten ha. Şimdi bana sıra geldi. Oğlum benim topun önüne geçti ya bunlar. Bakayım arkadaşlar. Şimdi şuradayım. Da nereden atacağım? Şuna vurabilirim belki. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir hesap yapayım. Topu biraz şu tarafa kaydırabilsem.
Vur.
Bu çok zor ya.
Hadi. Hadi. Hayır, hiçbiri girmedi arkadaşlar.
<laughs> Sıra bende, sıra bende.
Boşu boşuna. Tam hesaplayamıyorsun ya.
Arem.
Çok kalıyor.
Arem 2.
Hadi be, tam ucunda ha, bak vurabilir oraya.
Kalıcı bir puan.
Lan şuradakini tekle vurursun. Ama gerçi top başka bir yere gidecek Osman. Köşeye vuruyor çünkü. Ha.
Hadi hadi hadi.
Adam tesadüfen atacak ha. Yanlışlıkla gidiyor.
Tamam neyse ben atarım.
İki herkesin iki topu var, benim 3 topum var. Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? Kendin atacaksın. Kendin atarsan da topun yeri değişecek.
Evet, defansım çok iyidir.
Bakayım şimdi bana verdi ya. Cillop gibi ya. Ha işte arkadaşlar. Bedava golü bir yemin derim. Dikkatli olmalıyız. Evet benim de iki topum kaldı. Şimdi bir daha atmak verecek. Bakalım nasıl olacak. Şuradan şuna atma ihtimalim ne? Bir ihtimal.
Kafa kafaya geldik.
Aha. Deliğe girmemesi lazım. Beyaz topun deliğe girmesi faul gibi bir şey oluyor.
Aa. Evet.
Şuradan.
Ben de biliyorum zaten dayı bana öğrettin bu oyunu.
Evet. Bitti mi oyun? Bitti sayacak galiba. Aynen. Herkesin attığı düzeyde. Yo, devam ediyor. Devam.
Hadi bakayım.
Herhalde birinci ikinciye göre puan verecek bunda.
Hadi. Ha.
Bir daha atacağım. Aslında herkes ilk elde de atabilir yani, öyle bir ihtimal de var demek. Çünkü oyun devam ediyor ya. Ya bu son tur olarak veriyor. Öyle de olabilir. Son tur olabilir. Ha, 3 tur diyor, anladım. 3 tur vermiş baksana. Tura göre.
Hadi. Ha.
Daha 3. turda hepsini atmış oldu.
Ben ikinci oldum.
Şimdi sana 3. tur.
Tableti döndürüp durmayın yahu Alpem'le.
Oğlum böyle nasıl atayım böyle mi? Kazanmam lazım. Amzeytan gol.
Ahmet Said de daha birinci tur oynanmış gibi gözüküyor.
Amzeytan.
Attı. Sonuncusu.
Amzeytan devam da at. Koymuşsun artık. Çok uzun. Oğlum nereye atıyorsun?
Doğru.
Şu sekmesi lazım.
Hayır, doğru attı.
Hı.
Evet, doğru oldu. <clears throat>
Herkes üçüncü turda. Herkese 3 puan verecek.
Winner, herkes kazandı. Demek belli bir tur veriyor, o turun içinde kazanacaklar.
Abi çok uzun oldu ama ya.
Herkes ikişer puan verecek. Şimdi değişen bir şey olmadı.
<laughs>
İkiniz eşitsiniz ama ikinizden biri ikinci birinci olacak.
Aycım
Ben köşeme çekileyim.
ben de
Siz birbirinize kırın geçirin. Bundan sonra ben zaten kazandım.
yeğenimi affederim. Lan!
Hop, uzaktan füze gönderirim. Kutuyu almaya geleni öldürür, kırarım.
Lan hayır o.
Oğlum kutuyu yüzünden birbirinizi yediniz lan. Oğlum ne kadar kıymetli kutuymuş. Arkadaşım kutuya ateş edeceğine bana ateş etsene. Lan hayır.
Aa, ben de görünmez oldum. Ne oldu? Arkadaş beni görünmez görünce çok heyecanlandım. Hayır.
Hayır.
<laughs>
Abicim kaçmak zorundaydım. Seninki
Bana nasıl kutu denk gel. <laughs>
sana 0 bana 1 ver.
Sen ikinci olunca bir puan verdi. Aa, bu çok sakat bir oyun arkadaşlar.
Yarış.
Hadi bakayım dön.
Lan tablet.
<laughs>
<laughs> Tablet de araba yarışı gibi kayıp gidiyor. Ya oğlum tablete niye düzgün bakmıyorsunuz? Hayır. Oğlum bu tur ben sayılmadım lan.
Ha.
Ya ama ya.
Ana saymadı turu. Yanlış dönmeyecek. Şuradan dönecekmişsin.
Ya benimkini de saymadı.
Saymaz. Düzgün dön.
Ya.
Şuradan düzgün gelip dönmen istiyor bak. Tersten dönmeyeceksin bak. Buradan döneceksin.
Gel.
Bakayım.
Ya bir de öyle Dur ya Ahmet benimkini oynatıyor ya bak.
Oğlum benimki nerede? Ha şimdi saydı.
Yo benimki yeşil.
Nasıl bir oyun?
Aynı anda onu da sürüyor. <laughs> Bu bana yetmez. Bir tane daha kullanacağım hocam.
Oo.
Yahu.
Oğlum yolu boş dönüyorsunuz siz lan. <laughs> Adamlar drift atıyor orada boş yere. Abi biz hava atmaya geldik. Puan almaya gelmedik. Abi biz driftçiyiz, niye hava atalım?
Ahmet Seyit yüzünden ben kaybettim.
Tableti iyi. Tableti iyi tutacaksın, kayıyor.
Ya ben oynayamıyorum ya bu oyunu. Daha birinci turu atamadım.
Kim biri dolandı sanki turu. Ahmet Said mi dolandı?
Evet.
Ben turum.
Bitirdi.
Sonuncu turu da ben tamamladım.
Tamam bitirdi herhalde oyunu.
<laughs>
Ya.
Seni ikinci saydı bak. Bir puan daha ekleyecek.
Ya.
6 olacağım. İkinci de sayıyor.
Yeter ya artık ben sana gittim.
Oo bak buna iyi takip edin. Kimse kimseyi bozmasın.
Ama tamam.
Dikkat edin. Abi. Herhalde birinci basit ya. Bakayım.
Herkes kendininkini görür herhalde.
Dur.
Benimki bu.
Ben de buydu. İkinciyi de iyi takip edin. Hemen başlatıyor.
Bu benim.
<clears throat>
<laughs> Oo. Biraz daha zorlaştı. <laughs> Benimki biraz zor takip ediyor.
Abicim ben.
<laughs> Ben birisininkini almış olabilirim. Bu. Bak şu veya benimki bu. Ben bunu seç.
Sonuncu çok hızlı gelecek.
Aa, işte bu.
Ne? Benimki bu mu?
<laughs> Bu ne? Lan kaybettim. Ha tutuyorum. Hadi.
Ya nasıl ya? Dayı sen kaybettin mi?
Benimki bu.
Yok, şu olması lazım. Ahmet Said bana büyük.
Bu da benim.
Herhalde arkadaş beni tutuyor. <laughs> Bak şimdi.
Ne?
Aa, yes! 3 puan.
2 puan, 1 puan. Çerez iş. Çerez çocuk bu.
İkiniz eşitleyecek galiba, aynen. Yo, sana bir puan veririm. Aynen. Bir tane bulduğun için verdi.
Darara oldum ya.
Bitti. Birinci.
İkinci
Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim.
Ahmet Said hep ikinci oluyor yine bir fark.
Birazcık sıkıcı video oldu gibi de. <laughs> Uzun video oldu.
Evet.
Neyse görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere daha doğrusu. Başka öyle iki kişilik oyunlar, 3-4 kişilik böyle bir oyun da var. Siz de bunu yüklerseniz sevinirim yani. Bu da arkadaşlarınızla birlikte tek bir tabletten oynanan bir oyun. Evet. İki kişilik oyunlar da oynarız Artem ile dayımla mesela. Değil mi dayı?
Evet.
Değil mi Artem?
B.
<laughs> Ne?
Ne bu 4 kişilik oyunlar serisi mi?
Yok.
Görüşürüz.
İki.
Görüşürüz. Hani görüşürüz.
Neyse görüşürüz.
10 görüşürüz dedim lan, bitir.
<laughs> Neyse like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.